Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Ee, bu vlogu ben gece yarısı başlatıyorum. Saat galiba gerçekten on iki buçuk falan olması lazım. bire geliyor. Az önce arkadaşlarımız buradaydı. Birlikte okey oynadık. Ta öğlenden gelmişlerdi. Birlikte havuza girdik. Yemek yedik. Akşam keyfi yaptık. Okey oynadık. Az önce gittiler sayılır. Ee, yarın için program yaptık. Ee, birlikte Milli Park'a gitmek istiyoruz. Orada piknik şeklinde kahvaltı yaparız dedik. Sonra da deniz keyfi. Ee, saat geç olduğu için ve yarın erken saate randevulaştığımız için, yani erken dediğimiz saat on ama e, geç saatlerde yattığımız için <laughs> e, yetişir miyiz, yetişemez miyiz? E, sabah o stresi yaşamak istemediğim için burada geceden hazırlayalım dedim götüreceklerimizi. O yüzden kamerayı şimdiden açtım çünkü bu vlogun böyle bir e, milli park vlogu olmasını istiyorum. Böyle baştan sona kadar e, sizi de yanımıza götürelim dedik. E, az önce Vural geçen seneden burada bıraktığımız e, külakun Türkçesi ne?
Bu çantalar için olanlar.
Onları buzluğa attı. Çünkü geçen sene de bayağı getirmiştik. E, burada bırakmışız. Annem de dolaba kaldırmış bizim için.
Bunu da burada bırakmışız.
İşte bu çantalara bayağı böyle e, soğuk kalması gereken şeyleri hazırlayalım diyoruz. Hem içecek hem yiyecek. Şimdiden e, kesip hazırlayıp paketleyip buzdolabına koyalım ki sabah sadece çantalara koymak kalsın. O yüzden şimdi yavaş yavaş hepsini hazırlayacağız. Evet, neler hazırladık? Beyaz peynir, yeşil zeytin, siyah zeytin, salatalık. Yanımıza birkaç tane öyle de götüreceğiz ama yanımıza bıçak da alırız. Salatalık yetmeyebilir çünkü çocuklar salatalık çok seviyor. Bir de domates. Domatesleri bugün ne güzel seçmişim ama. Bakar mısınız? Kıpkırmızı. Ee, bir de şöyle bir şey düşündüm. Ee, sabah eğer kalkabilecek olursam e, biraz biber kızartırım diye düşündüm. Ee, başka ne yapabiliriz? Başka ne götürebiliriz?
Belki yumurta haşlayabiliriz.
Yumurta da haşlayabiliriz, evet. Yumurta haşlarız. O kadar da yeter zaten. Meyvelerden de götürürüz belki biraz. Evet, günaydın. Ee, ertesi sabah kalktık. Ee, dün o hazırladıklarımızı hazırladıktan sonra yaptık artık. Şimdi de e, biber kızartıyorum. Bir de yumurta haşlıyorum. Onları da yanımıza götüreceğiz.
Milli Park'a girdik. Şu Milli Park'tan olan e, deniz manzarası acayip ya. Gerçekten sonsuz deniz görüyorsunuz. Hop dedik abi. Oo, plaj tıklım tıklım. Aşırı tıklım tıklım yani bu saatte. Yani bu saatte bu kadarını tahmin etmiyordum. Saat on bir.
Geç kaldık.
Geç kalmışız resmen. Neyse yer buluruz ya. Belki. Çoğu şeydir. Çoğu ım, halk yerinden girmiştir.
Turisttir. Ben de halk yerine gidecektim. Aa, camping stulları unuttum.
Yemin et.
Vallahi. Ja, okay. Das ist
Nasıl taşıyacağız?
Nummer eins. Was schwer ist lan.
<laughs>
Arabalar bekliyor.
Evet, biz yerimize geldik. Ee, az önce birazcık daha önde bize yer ayarlanmıştı. Şu em, şey şemsiyeli taraftan. Ee, sonra bir şezlong daha alacağımız için e, buraya ayarlan, buraya ayarladı. Burada çalışan çocuk. Burası daha geniş, daha güzel. Deniz de harika. Gerçekten e, Milli Park'ın ilk koyu çok güzel. Fakat e, burası halk plajı olmadığı için, beach club olduğu için bu taraf e, biraz daha pahalı. Biz şimdi bu üç şezlonga ve büyük şemsiyeye bin lira ödedik. Umarım sesim duyuluyordur. E, zaten kalabalık olan taraftan belli oluyor. Yani şuradan itibaren e, halk plajı. Şu şezlongların bittiği taraftan sonra. O taraf zaten daha kalabalık. Bu tarafta gördüğünüz boş. Evet anneciğim, çok güzel. Ama buranın kumu da çok güzel.
Mama, ich auch Zeit. Papa, ich auch Zeit.
Hı?
Size şu denizin güzelliğini göstermek için kameramla suya girdim. Nasıl güzel, nasıl berrak.
Sude. Biz plajdan eve doğru geri dönüyorduk. Ee, burada Fatma ablanın yeri var. Zaten galiba e, şimdiye kadar tanıtmayan kalmamıştır.
Anne.
Ee, Instagram'da Nurcan abla sürekli paylaşıyor zaten.
Anne. Anne.
Ee, YouTube'da da Tuğba abla paylaşıyor.
Anne. Anne.
Ee, ev yemekleri yemeye geldik.
Anne.
Burayı size ben bir kere daha göstermiştim. Eski vloglardan hatırlayanlar vardır belki. Fatma ablanın yeri Yeşil Vadi. Güzel bir yer. Çok tatlış bir yer.
Ya arkaya geçelim. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Yemeklere bakın abi isterseniz.
Hoş bulduk.
Ay çok tatlılar bunlar, küçüklüler. Saçlar bizde öyle diyorlar.
Neler var?
Sarma, bamya, kuru fasulye, e, börülce, dolma,
Dolma da var.
karnıyarık, kızartma, mantı, keşkek.
O karnıyarık. Hı hı.
Çocuklara ne alalım?
Mantı alalım. Çocuklar siz mantı yersiniz değil mi?
Was ist da?
E, mantıyı direkt yoğurtlu mu veriyorsunuz ya da?
Yoğurtlu veriyoruz.
Was ist da drin?
E,
Bir şey, biri yoğurtsuz olsun.
Biri yoğurtsuz olsun.
Was ist da drin?
Evet, biri yoğurtsuz.
İki mantı değil mi?
Evet.
Was ist da?
Magst du Mantı?
Aber was ist da drin?
Mit Joghurt oder ohne Yoghurt?
Was ist da drin?
Bir tane de yoğurtlu olacak. Bir de şunu görmek istiyor kız bir daha. Bu neydi?
Börülce.
Börülce.
Güzel.
Ding, e, fasulye defne.
Dann, dann nehme ich das auch ein bisschen.
Bundan da mı istiyorsun?
Ja, ein bisschen.
Alalım mı börülce de?
O zaman bir tabak börülce alalım. Bunu zaten paylaşırız o zaman hepimiz.
Bir tabak da mantı, iki tabak defne bölüştürmüş olursak isterseniz.
Tamam o zaman mantı, e, o zaman senin...
Yoğurdu yanında ayrı getiririm ben.
Pizza.
Ha ya da öyle yapalım.
Tamam öyle yapalım. Evet
Aynen.
Mama, eine Pizza.
süper.
Mama, eine Pizza.
Pizza yok anneciğim burada.
Doch, doch.
Tamam. Börülce.
Ben de şey kuru fasulye alayım o zaman.
Kuru fasulye pilav olsun mu?
Yanında pilav oluyor değil mi? Evet. Sen ne aldın? Karnıyarık garanti.
Karnıyarık.
<laughs>
Karnıyarık mı?
Evet.
Pilav olsun mu yanına?
Pilav veriyor musunuz yanına?
Mama, Mama, Mama.
Tamam pilav da olsun.
Hast du mir Pilav geschickt?
Evet, sana mantı aldım aşkım.
Mantı.
Pilav mı istiyorsun mantı yerine?
Hı hı. Nein, nein, karıştırın alalım.
Mantı.
Hadi.
Aber, aber,
Ee, içecek olarak
İçecek dolap.
dolapta mı? Tamam.
Gel suyunu içiyor. Al. Nereye oturuyorsun?
Wo, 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 wo,
Tamam geç o zaman oraya oturacağız.
Bak orada koltuklu bir yer var.
Ama orada güneş var. Tamam o zaman hadi oraya otur. Siz oraya oturun, ben sandalye otur. Hoş geldin.
Mama kommt neben.
Şu yana şimdi mi gidelim ya da o zaman bir dakika en önemlisi gideriz.
Şu Vural'ın yan taraf dediği orada e, çiçekler falan var. Palmiyeler var. E, neydi? Zeytin ağaçları var. Annemlerin e, bir köşesinde palmiye vardı. O maalesef ölmüş.
Papi, Papi, Papa, di, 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 Papa, dort, Papa,
Onu çıkartmak zorunda kaldık. E, oraya bir şeyler koyalım diye düşündük. E, bu yan tarafta da e, tesadüf işte öyle bir yer var.
Papa,
Oraya aslında bir gidip fiyatlara bakmak lazım. O köşeye çünkü güzel bir ağaç, bir şey koymak istiyorum. Çünkü o köşe çok boş kaldı. Evet, geldik. Burada yemeğimizi yiyeceğiz. Ee, Milli Park hakkında söylemek istediklerin var mı?
Çok güzeldi. Mükemmeldi. Kızar.
Çok güzeldi gerçekten.
Karardı.
Yani ilk koya hiç daha önce girmemiştik. Ee, çünkü ne zaman gelsek hep çok doluydu.
Çok dolu diye.
Gözümüz korkuyordu, girmiyorduk.
Papa, Papa, wir sind genau bei meiner Zahl, wo ich alt bin.
Ama bugün de daha önce söylediğim gibi em, halk plajı tarafı tabii ki hep kalabalık oluyor. Em, Beach Club tarafı daha boş oluyor tabii ki. Fiyatları biraz yüksek. Hani bizim Güzelçamlı'da gittiğimiz plajlar çok çok daha ucuz. Ama o paraya da değer mi derseniz bence değer çünkü denizi harika. Öyle yaptık bugün. Ee, numarasını aldınız mı?
Olsan aldım.
Tamam. Çünkü bir dahakine rezervasyon yaparım. Biraz daha geç gidebilirim. Hani yerim de hazır olmuş olur en azından. Ama e, üç şezlonga iki tane de puf yastık vardı.
Bir de büyük şemsiye.
Bir de büyük şemsiyeydi. Yani öyle tek tek şemsiye değil. E, bin lira ödedik.
Bin.
Yani biraz pahalı gerçekten. Hani Güzelçamlı'yla kıyaslarsak pahalı. Ama değer. Yani o denize o kuma, yani kumu bile farklı. Kumu bile farklı. Güzelçamlı'yla alakası yok. Yani buralarda takılanlar bilir zaten. O yüzden Milli Park'ın ilk koyunu gerçekten şiddetle ve kalpten tavsiye ediyorum. Dediğim gibi halktan da girebilirsiniz yani. O parayı ödemek zorunda da değilsiniz. Ama işte o taraf daha kalabalık oluyor. Hani denize girerken bile denizin içi bile kalabalık. O işte biraz sıkıntı. Yoksa oradan da girilebilir yani, problem değil. Evet, yemeklerimiz geldi. Ben ım, neydi?
Aber der Joghurt schmeckt
Anlıyorum.
İsmini unuttum.
mir nicht.
Karnıyarık. Pilav. Sonra çocuklar mantı.
Die,
Defne börülce istedi.
den Joghurt schmeckt mir.
Dann benutzt den Joghurt nicht.
Tamam, dann ist das ohne Joghurt.
Hat sie doch schon.
Da, diese Ecke ist ohne Joghurt. Ist ohne Joghurt. Çevir şöyle. Heh.
Sonra turşumuz var.
Aber mein Löffel.
Ekmek ve Vural fasulyeyle pilav aldı.
Schmutzige Hände.
Elinle mi yedin onu?
Ja, das
Niye elinden yiyorsun?
Ja, keine Ahnung.
Kaşıkla yani.
Da war ein Vogel.
Evet, Fatma ablanın yerinde yemeğimizi yedik. Aşırı lezzetliydi. Zaten şipşak yedik. Ne kadar hızlı yedik? on beş dakikada.
Çok
Mama, Mama, ich gehe so rein.
on beş dakikada yedik herhalde.
Mama, ich gehe so rein.
Cool. Şimdi de eve gitmeden bir yerden tatlı alalım dedik.
Oder nein, du nimmst selber.
Akşam evden çıkmayı düşünmüyoruz çünkü.
Bizim börekçiye geldik.
Börekçiye geldik. Bizim evin oradaki.
Mama, komm. Mama. Doch, ich hab sie gestreichelt. Mach jetzt mal Cheese.
Yeah.
Ja, Cheese. Hi. Zu die andere will auch
Bak bu korkuyor. Şu korkuyor bak. Bu hiç korkmuyor. Eve geldik, duşumuzu aldık. Ee, şimdi size geçenlerde aldığımız kitapları göstereceğim. Ee, bunu Defne seçti. Unicorn Sihri. Ee, arada sırada böyle e, çok güzel okuyamasa da Türkçe kitap okumasını önerdim kendisine. Çünkü e, Türkçeyi daha iyi konuşabilmek istiyor. O yüzden ona böyle bir tane kitap. Sonra kendime Seni Yoran Her Şeyi Bırak kitabını aldım. Hatta başlamıştım. Ama e, çok fazla ilerleyemedim. Evet, on ikinci sayfada mı neyim? E, böyle de bir kitap e, şeysi aldım. Çok güzel. Atatürk'ün. Sonracığıma, bu arada robot çalışıyor, o yüzden Arka planda ses var. Ee, senden bir tane daha yok. Kitabını aldım. Ve ben kendime yeterim. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl bir psikolojik problemin vardı? <laughs> Bu tarz kitapları alıyorsun. Ee, şunu söylemem lazım. Ee, biz insanlar artık gerçekten e, aslında bu her zaman öyleydi zaten de e, artık daha bilinçliyiz bence. Kendimizi çok arka plana koyuyoruz bazen. Ve ne istediğimizi, ne yapmak istediğimizi e, çözemiyoruz. Ve yıllar öyle akıp geçiyor. O yüzden bu tarz kitaplar okuyup e, kendimi kendimle alakalı daha bilinçlendirmek istiyorum. Belki ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Anlayamadıysanız da kusuruma bakmayın. <laughs> Şu an nasıl anlatacağımı bilemedim. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Ee, kitabımı devam okuyacağım. Vural daha duş alacak. Ondan sonra tatlılarımızı yiyeceğiz çünkü. Gün batımını göstereyim size.
Ja. Ich hab ja auch gerade aufgeschnappt.
Sonra nasıl?
Ich muss das. Ja, was? Ja.
Şu anda gün batımı bu şekilde. Büyük bir ihtimal şuraya oturup keyif yaparım diye düşünüyorum. Aa, şu, şunu şu aşağı indireceğim galiba. Daha mantıklı. Sen ne aldın?
Soğuk baklava beyaz ve çikolatalı.
Arasındaki fark ne?
Bilmiyorum işte ondan aldım ya. Denemek için.
Evet, ben bu vlogu artık burada böyle bitiriyorum. İstersen farkı da söyle. Evet, bir tanesi çikolata tadı var, o belli de. Beyazı Hindistan cevizli falan değil ama değil mi?
Yok ama bunun tadı daha güzel.
Ha. Okey. Bizden bugünlük bu kadar. Burada keyfimizi yapalım, sonra erken yatarız bugün çünkü çok uykum var benim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.